Bahamalı martılar beni çağırdı bir ikinci bahar gecesi. Yalan söyledim yırtık blucinli tayfalara. Seni sevmediğimi söyledim. Oysa rıhtımlar en şarkılı dalgalarla yıkanıyordu. Midye kabuklarında sakladım gözyaşlarımı. Hastaydım. Kırık, kötümser bir öksürük yapışmıştı boğazıma. Seni unutmak gerekiyordu. Bahamalı martılar beni çağırdı bir ikinci bahar gecesi. İskele fenerlerinin altında oturup seni bekledim sevgilim. Ellerim ıslaktı. Gözlerim ıslaktı. Gelip caydırabilirdin beni gitmekten. Oturup sigara içer anlaşabilirdik. Sana tapacağım yalan değildi benim olursan. Seni seviyordum. Seni istiyordum. Bahamalı martılar beni çağırdı bir ikinci bahar gecesi. Filler gibi içtim liman meyhanelerinde. Seni unutmak için içtim. Senin sokağında geceler yıldızsızdı. Senin sokağında gece yağmur yağıyordu. Ben zayıftım. Çabuk ıslanıyordum. Bana sevmek yaramıyordu. Ben sevilemiyordum. Bahamalı martılar beni çağırdı bir ikinci bahar gecesi. Sana bırakacağım bu kentin üç semtinde üç damla gözyaşı döktüm. Birincisi seni ilk gördüğüm yerde. İkincisi seni ilk öptüğüm yerde. Üçüncüsü söylemeye dilim varmıyor. İşte bu mısraları orada karalıyorum. İşte Demir adlı şilebimiz. Gidiyor, gidiyor, gidiyorum.